Arkadaşlar herkese merhaba. Hoş geldiniz. Karekök Yayınlarından denklemlerle ilgili sizler için sorular çözeceğiz. Şimdi herkese iyi çalışmalar diliyorum. Kök içerisinde x artı 1 eşittir x eksi 1 denkleminin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisi diye sormuş. Şimdi arkadaşlar x'i burada elde etmem için her iki tarafın karesini alıyorum. Kök içerisinde x artı 1 karesi nedir? 2 kök götürdüğü için x artı 1 kaldı. Eşittir. X eksi 1 karesini alacağız. Birinci karesi x kare. X eksi birinci ile ikinci çarpımın iki katını alacağız. Ne oldu burası? Eksi 2x oldu. Artı ikincinin karesi yani eksi 1'in karesi artı 1 oldu. Burada artı 1'ler gitti arkadaşlar. X'i sağ tarafa gönderdiğimiz zaman ne olacaktı burası? X kare eksi 3x eşittir 0 olacaktır. X'i x parantezine alsam şuraya x eksi 3 kaldı eşittir 0. X'imiz bir 0'a eşit arkadaşlar. Bir de x eksi 3'ümüz 0'a eşit. Eksi 3'ü sağ tarafa gönderdiğimiz zaman ne olacaktır? Artı 3 olacaktır. Çözüm kümemiz arkadaşlar. Şimdi bakın. Şıklarda 0'a 3 de var. Bizim bulduğumuz bu kökler yani bulduğumuz bu sonuçlar 0'a 3 getirip şıklarda yerine yazıyoruz. 3 yerine yazdığım zaman kök içerisinde 3 artı 1 4. 4 kök dışına 2 olarak çıkar eşittir. Buradan da 3 eksi 1'den 2. 3 sağladı. Biz son olarak 0 yazacağız arkadaşlar. Kök içerisinde 0 artı kök içerisinde 0 artı 1 1 eşittir. Buradan da 0 eksi 1 eksi 1. 1 eksi 1 eşit olmayacağı için 0 0'ı alamayacağız. Demek ki çözüm kümesi sadece 3'tür. Yani D seçeneğidir. Denklemlerle ilgili sorumuzu çözmeye devam edelim. 25 üzeri x eksi 5 üzeri x artı 1 eksi 6 eşittir 0 denkleminin kaç farklı gerçel kökü var diye sormuş. Şimdi biz burada 25 üzeri x'i 5 üzeri x'in karesi şeklinde yazabiliriz. Eksi 5 üzeri x artı 1'i de 5 üzeri x çarpı 5 üzeri 1 yani 5 eksi 6 eşittir 0 şeklinde yazdık. 5 üzeri x'e ne diyelim arkadaşlar? A diyelim. Burada 5 üzeri x'imiz a ise karesi var olduğu için a kare eksi 5 üzeri x'imiz a ise 5 ile çarptığım zaman 5a eksi 6 eşittir 0. Bunları a kareyi a, a şeklinde ayırabiliriz arkadaşlar. Eksi 6'yı da eksi 5 eksi 6'ya şu ifadeyi de eksi 6'ya artı 1 yazabiliriz. Çarpımları eksi 6'yı veriyor. Toplamları eksi 5a'yı veriyor arkadaşlar. Dolayısıyla burada a eksi 6'yı 0'a eşitlediğimiz zaman a'mız buradan 6 gelecektir. Ve a artı 1 de 0'a eşitlediğimiz zaman a'mız ne gelecektir? Eksi 1 gelecektir. Peki biz a'ya ne demiştik? 5 üzeri x demiştik. Buradan 5 üzeri x'imiz 6'ya eşit. Diğeri de arkadaşlar a'mız eksi 1'e eşit. A'mız da 5 üzeri x de 5 üzeri x ne eşit? Eksi 1'e eşit. Arkadaşlar biz burada x'e hangi değeri verirsek verelim eksi 1 elde edemeyiz. Dolayısıyla bu ifademizi eledik. 5 üzeri x'imiz 6'ya eşit. Biz bunu şekil üzerinde göstermek gerekirse arkadaşlar şöyle bir şekilde çizdik. 5 üzeri x'imiz ne eşit? 6'ya. Şöyle bir şey çizdik arkadaşlar. Bu ifademiz y eşittir 5 üzeri x'in grafiğidir.
X'e 0 verdiğimiz zaman y'miz 1 olacaktır. Yani şurası 1. 5 üzeri x'imiz 6'ya eşittir. Şurası 6'ya eşittir arkadaşlar. Baktığımız zaman gerçekten bir köke karşılık geliyor. Dolayısıyla kaç var gerçek kökü var diye sormuş. Bir kökü var arkadaşlar. Cevabımız A seçeneğidir. Evet arkadaşlar, başka bir denklemle ilgili sorunu çözmeye devam ediyoruz. 3. dereceden kök x eksi 6. dereceden kök x eşittir 2 denkleminin gerçel kökü kaçtır diye sormuş. Şimdi biz burada arkadaşlar 6. dereceden kök x'e k dersek 3. dereceden kök x'imiz ne olacaktır? K kare olacaktır. Yani şurası k kare eksi şurası k artı 2 de sol tarafa yolladığımız zaman eksi 2 eşittir 0 olacaktır. Bunu k kareyi k'ya k yazdığımız zaman eksi 2 de eksi 2'ye artı 1 yazdığımız zaman çarpımları eksi 2, toplamları da eksi k'yı veriyor arkadaşlar. Dolayısıyla k eksi 2'yi 0 eşitlediğimiz zaman burada k'mız 2 gelecektir. Ve k artı 1'i yine 0 eşitlediğimiz zaman buradan da k'mız ne gelecektir? Eksi 1 gelecektir. Peki bizim k'mız neydi? 6. dereceden kök x'ti. Şuraya yazalım şunu. Kök 6. dereceden x eşittir. Eksi 1'e eşit şu an. Çift kök olduğu için arkadaşlar eksi 1 eşit olma ihtimali yok arkadaşlar. Dolayısıyla bu ifademizi alamıyoruz. Geriye kaldı K2 değerimiz. Yine K'mız 6. dereceden kök x de eşittir 2. Bu ifadenin de 6. kuvvetini alırsak arkadaşlar, 6. dereceden bir kuvvetini alırsak şunlar gittiği zaman x ne oldu? 2 üzeri 6'dan 64 gelecektir. Gerçel kökü 64'tür. Doğru seçeneğimiz E seçeneğidir.